Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir hafta, güzel bir pazartesi günü diliyorum. Ee, küresel piyasalara bakacak olursak geçtiğimiz hafta artan jeopolitik risklerle beraber hem volatilitesi yüksek hem de satış baskısı fazla olan bir hafta geçirdik. Ee, yeni haftaya başlarken Uzak Doğu tarafında yine satış baskısı söz konusu. A B D'nin Çin'e olan yaptırımlarını arttıracağı e, söylentileri e, özellikle Çin tarafında satışları hızlandırdı diyebiliriz. E, Avrupa'ya bakacak olursak D A X'ta vadeliler hafif pozitif. Onlar da geçtiğimiz hafta yoğun satış baskısı altındaydı. A B D'de de e, vadelilerin hafif pozitif olduğunu görmekteyiz. Bizim piyasamıza dönecek olursak endeks sekiz bin yüz on üç puanda e, kapanışını gerçekleştirdi. Aslında biz genel olarak yatay hareketler sergiledik. E, geçtiğimiz hafta e, genel olarak sekiz bin yüz elli civarında sekiz bin beş yüz bandı içerisinde işlemlerini sürdürdük. Fakat Cuma günü gelen satışlarla beraber sekiz bin yüz on üçlere kadar geri çekildik. Özellikle elli günlük ortalama yedi bin sekiz yüz yedi bin dokuz yüz seviyesi kırılmadığı sürece endeksi satışların sınırlı kalacağını söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde tabii ki takip edeceğimiz bölge ana direnç noktamız sekiz bin beş yüz seviyesi. Bu noktanın üzerinde tutunması veya kapanış gerçekleştirmesi durumunda yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini öngörmekteyiz. sekiz bin beş yüz seviyesi çok çok kritik. Yeni haftaya endeksin biraz pozitif başlayacağını, yatay yukarı yönlü başlayacağını düşünüyoruz değerli izleyiciler. C D S'lere baktığımızda yeniden bir dört yüzlerin üzerine çıktığını görmekteyiz. dört yüz dokuz seviyesinde işlemlerini sürdürüyor C D S'ler. H R C fiyatlarını biliyorsunuz ki yakından takip ediyoruz. Ereğli'nin sattığı ana ürün e, bugün için sıfır nokta yetmiş beş artarak beş yüz on sekiz nokta bir dolar olarak karşımıza çıkmakta. H R C fiyatlarında toparlamalar yaşanırsa demir çelik sektörü için daha pozitif olacağını düşündüğümüzü söyleyebiliriz. Ama şu an daha çok çok erken, hiçbir toparlama yok. Ee, yükselişler sınırlı kalıyor diyebiliriz. Dedikten sonra ben sözü Burak'a aktarıyorum. Burak hoş geldin.
Günaydın, iyi sabahlar, iyi haftalar olsun. Şimdi Alarko ile ilgili iki haber var. Birincisi, Alarko biliyorsunuz tarım alanında büyümeye devam ediyor. Al Ziraat Jeotermal adlı şirketin yüzde yüzünü altmış dokuz milyon lira karşılığında satın aldılar. Öteki haber, Alarko Holding'in hissedarlarından Alhan Holding iki nokta yaklaşık iki, iki milyon yüz yetmiş beş bin lot Alarko hissesi kaydettirdi. E, bu halka açık kısmı yaklaşık yüzde bir buçuğuna, toplam sermayenin de yüzde yarım kadarına tekabül ediyor toplamda adet bazında. E, onun dışında şirket haberlerine baktığımızda Tezol tarafında bir üretim hattı sipariş sözleşmesi imzaladığını açıkladı şirket. Yaklaşık üç milyon euroluk. Ahgaz bir geri alım yaptı. iki yüz yirmi dokuz bin lotluk bir geri alım oldu bu. Ve Anadolu Sigorta tarafında e, Eylül ayında brüt prim üretimi yüzde doksan oranında artış gösterdi. E, onu da nötr olarak değerlendiriyoruz diyerek ben de haberleri bu şekilde toparlamış olayım.
Hızlıca sorulara geçelim. Varlık yönetim şirketleri için artan faiz ortamı, sıkılaşan para politikası etkisi olumlu olur mu? Olursa da G L C V Y hakkındaki düşüncelerimizi merak ediyor izleyicilerimiz.
Ee, orada biliyorsunuz aslında şöyle bir durum var. Bu şirketler daha çok bankaların, e, takipteki alacaklarını belli bir iskontoyla alıp sonrasında onu tahsilatıyla birlikte aradaki o spread'den kar elde etmeye çalışıyorlar. İş modelleri bu şekilde aslında. Baktığımızda G L C V Y'nin de iş modeli oldukça iyi gidiyor ve bu sene de iyi bir performans var. Burada tabii bankaların ne kadar kötü kredi, yani kötü kredi demeyeyim, işte ta-, tahsil gecikmiş alacağını satacakları çok önemli. Hangi iskontoyla satacakları çok önemli. Yani daha derin bir yüksek bir iskontoyla satarlarsa bu şirketler için, e, karlılık o kadar yüksek olma ihtimali var. E, ama baktığımızda geleceğe, gelecek varlık yönetiminin işten iyi gittiğini söyleyebiliriz gördüğümüz kadarıyla.
Evet, e, Adese ve Dagi ile devam edelim.
E, Adese'ye baktığımızda Adese tarafında, e, şirketin ikinci çeyrekte geçtiğimiz geçen bu senenin pardon geçen senenin dördüncü çeyreğinde bir yeniden değerlemesi var. bir nokta sekiz milyar T L gibi görüyorum. Karlı, yani F K biraz o yüzden düşük gibi gözüküyor. E, günün sonunda ikinci çeyrek yetmiş milyon T L kar elde etmiş. Yani bu şirket yani karlılığını hani yüz milyon liranın üzerine çeyreklik bazda yüz yüz elli civarına oturtursa tabii daha iyi olabilir ama günün sonunda mevcut durumda çok ucuz gözükmüyor diyebilirim.
Demir çelik sektörüne bakalım Burak istersen. Ereğli, Kardemir ve Kocaer.
E, Ereğli'ye bakalım. E, şimdi Ereğli ve Kar, Ereğli tarafında H R C taraflarında, H R C tarafında çok büyük bir toparlanma yok. Üçüncü çeyrek finansalları da çok böyle cezbedici olmayacaktır diye düşünüyoruz açıkçası. Benzer bir durum Kardemir için de geçer. Yani Kardemir'in görece finansalları daha iyi gelir, operasyonları bir miktar daha iyi açıklanır diye düşünüyoruz. Çünkü orada inşaat çeliği tarafında ve kütük tarafında daha iyi bir performans var. E ama dipte özellikle hani kar tarafında çok böyle, büyük bir kar göreme-, görmeyiz diye tahmin ediyorum. Çünkü işte borç vesaire falan onlar da var biliyorsunuz. E, ama günün sonunda hani kısa vadeli bakıyorsanız yine Kardemir bir tık daha önde duruyor. E, Kocaer'e baktığımızda orada da tabii ihracat vesaire çok daha yoğun olan şirketlerden bir tanesi. Mevcut fiyatlamasında aslında çarpanları birazcık pozitifleri fiyatlamış gibi gözüküyor ama üçüncü çeyrek biraz belirleyici olur bu şirkette. Üçüncü çeyrek finansalları geldikten sonra, e, daha net bir yorum yaparız bu konuda. E, eğer orada da çok ciddi bir büyüme devam ederse, e, biraz bir potansiyel olabilir diye düşünmek yanlış olmaz Kocaer tarafı.
Evet, e, havacılık sektörünü beğenmeye devam ediyoruz değerli izleyiciler. Özellikle biliyorsunuz Eylül ayının sonuna doğru geldiğimizde Brent petrolde doksan beş dolarlar görülmüştü. Buradaki satışlar, e, buradaki yükselişler havacılık e, sektörü üzerinde baskıyı arttırmıştı ve satış baskısı altında kalmışlardı. Hem Türk Hava Yolları hem Pegasus, e, bunu söyleyebiliriz ama e, daha sonra e, jeopolitik risklerin artması biliyorsunuz ki çok hassas havacılık sektöründe jeopolitik riskler arttığında havacılık sektöründe hızlı bir geri çekilme yaşanıyor. Daha sonra başlarına bu geldi ve E, unutmayalım ki üçüncü çeyrek havacılık sektörü için operasyon olarak en iyi çeyreklerden bir tanesi. Biz hem Türk Hava Yolları'nda hem Pegasus'ta olumlu çeyrek göreceğimizi düşünüyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Aylık olan gönder-, aylık olarak gönderdikleri e, doluluk oranlarından anlayabiliyoruz. Burada e, bu çeyrekte de pozitif sonuçlar görme ihtimalimiz yüksek. Fiyatlar çok geri çekilmişti. Bir muhakkak ki bunun tepki alımı gelecektir diye düşünüyoruz. E, çeyrek sonuçlarına yakın veya çeyrek sonuçlarının arkasından diye söylemiş olalım. E, havacılık sektörüyle ilgili genel olarak beklentimiz pozitif. E, bir yatırımcımız bir otomotiv şirketini portföyüne eklemek istiyor Burak. Ford, Tofaş, Doğaç, bunlardan hangisini ekleyeyim demiş. Tabii kendisine ait ama biz şirketin görünümü olarak hangisini daha çok beğeniyoruz?
Şimdi nasıl baktığınıza bağlı. Yani adet bazına baktığımızda Doğuş'un üçüncü çeyrek adeti çok iyi gözüküyor açıkçası. Hani üçüncü çeyrek finansalları bağlamında baktığımızda hani en kuvvetlilerden bir tanesi Doğuş olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Orta vadede de tabii Tofaş çok iyi. Ee, önümüzdeki dönem yeni model gelecek biliyorsunuz. Onunla ilgili Stellantis zaten kapı açıklaması yaptı. Doğuş, pardon, Tofaş üzerine Stellantis'in dağıtım işiyle ilgili bir, e, bir anlaşma imzaladılar biliyorsunuz. Yani o tarafta büyüme hikayesi kuvvetli olur diye düşünüyorum orta vadede. Ford'da da benzer bir durum söz konusu. Zaten Romanya ve Türkiye'deki fabrikalarında e, üretim tam gaz devam ediyor. Özellikle Avrupa'daki toparlanma da biraz daha kuvvetlenirse ekonomik olarak orada e, Ford'un Avrupa'da sattığı yüz araçtan neredeyse yetmiş beşi Ford Türkiye'nin fabrikalarından çıkıyor. O yüzden orada da büyük bir potansiyel olduğunu söyleyebilirim.
Evet, e, perakende sektörüyle ilgili çok soru var Burak. BİMAŞ Migros Şok'la ilgili e, ve bu perakende sektörünün iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde nasıl devam eder diye de bir soru gelmiş izleyicilerimize.
Evet. Şimdi iki bin yirmi dördün ilk çeyreği önemli tabii ama önce bir dördüncü çeyreği de konuşalım. Aslında hani o zamana kadar daha var. Şöyle düşünelim. Şimdi önce bir üçüncü çeyrek finansalları gelsin. Ya o dönemde iyi bir üçüncü çeyrek geçirdiklerini düşünüyoruz üç şirketinde. Çünkü trendler hala çok kuvvetliydi. İşte önümüzdeki çeyreklerde de bu trendin devam etmesini bekliyoruz. Çünkü yani bir, e, perakende sektöründe, e, işte bu nedir aslında temel olarak baktığımızda işte nüfus artıyor, bir noktada ihtiyaçlar artıyor, e, temel tüketim ihtiyaçları artıyor. Buna binaen de bu şirketlerin büyüme trendleri kuvvetli. İşte kiminin mağaza açarak, kimisi online'a daha da fazla odaklanıyor vesaire derken ama gün sonunda bu tarafta büyüme hikayesi devam ediyor. O yüzden gelecek sene de bence açıkçası bu trendler bu şirketler için rahatlıkla devam eder diye düşünüyorum.
Evet, e, şöyle bir baktığımda teknosa, mavi, e, bunların üzerinden geçelim istersen.
E, teknosa tabii, e, operasyon olarak çok iyi bir şirket. E, bu sene de iyi büyümeler gösterdiler zaten. Bu büyüme trendi devam edebilir. Tabii son günlerde biraz fazla kendini iyi bir şekilde fiyatladı diyebiliriz. E, ama hani olası gevşeme olur vesaire olur, yine iyi olduğunu söyleyebilirim. Mavi de son dönemde oldukça zayıf performans gösterdi. E, orada da açıkçası bence hikaye devam ediyor. Çünkü o da çok iyi bir segmentte, çok iyi bir müşteri portföyüne, e, servis veriyor diyebilirim.
Evet, enerjisa hakkında ne düşünüyorsun?
E, enerjisa'nın finansallarını takip ediyor olacağız. Orada ilk çeyrek biliyorsunuz çok zayıftı. Sonrasında kademeli olarak toparlanma başlamıştı. E, üçüncü çeyrek finansallarını görelim. Ondan sonra daha detaylı yorum yapalım burada.
E, Astor'u soruyor bir izleyicimiz.
E, Astor tarafında bir hikaye tabii ki o tarafta devam ediyor. Güneş panelleri tarafında, ele-, enerji üretim tarafında. E, ama tabii günün sonunda birçok pozitif fiyatların içerisine koydu Astor. Bundan sonraki dönemde aslında biraz daha şeyi takip ediyor olacağız. Yani bu şirketle ilgili daha böyle, e, karlılığın artması potansiyelini takip ediyor olacağız diyebilirim.
Evet değerli izleyiciler, vadeli işlemlerde başladı. yüzde bire yakın bir yükseliş var şu anda. sekiz bin yedi yüz sekiz puandayız. E, haftaya olumlu başlıyoruz. Umarım bu hafta içerisinde de pozitif hareketlerimizi sürdürmeye devam ederiz. Çünkü önümüzdeki hafta itibariyle artık e, finansal sonuçlar gelmeye başlayacak. Şirketlerin üçüncü çeyrek finansal sonuçları e, önemli momentum katacak diye düşünüyoruz piyasamıza, şirketlere, hisselere. E, olası geri çekimler, satış baskısı alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Orta uzun vade için dedikten sonra herkese iyi bir seans, güzel bir hafta diliyorum.
İyi seanslar, görüşmek üzere.